İstanbul Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Şişli Oda Temsilciliği, PERPA Ticaret Merkezi'nde Geri Kazanım Katılım Payı GEKAP'la ilgili seminer düzenledi. Seminere İstanbul Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Yücel Akdemir, PERPA Kooperatifi ve B Blok Başkanı, İstanbul Ticaret Odası Mali Müşavirler Komitesi Üyesi Hacı Demir, ismmmo Şişli İlçe Temsilcisi Yalçın Sütütemiz, ismmmo TESMER İstanbul Şubesi Sekreteri Güler Güney katıldı.
Etrafınıza baktığınız su şişesinden karton kutuya, poşete kadar her şey geri dönüşüm beyannamesine tabi. Bu kadar çok kalemden oluşan bir geri dönüşüm beyannamesi olmaz. Bunun yerine bunları üreten firmaların sayısı Türkiye'de belli. Yani 30 tane deyin, 40 tane deyin, 50 tane deyin, 100 tane, 150, bilemedin 200 tane, bilemedin 500 tane. Bunlardan kaynakta vergilendirme yapıp kaynakta bu işin sorununu çözmek varken milyonlarca esnafı, yüz binlerce muhasebeyi bu işin içine sokmanın, yani bu açmazın içine sokmanın düzenlenmesi mümkün olmayan bir beyannameyi ortaya çıkarmayı ben anlayamıyorum. Onun için de ertelenmesi de sorunu çözmez. Buradan yetkililere, siyaseten de söylemiyorum bunu. Yetkililere buradan sesleniyorum. Gelin bu sorunu birlikte çözelim. Kaynakta vergilendirme yapalım. Ha biz bunu yani çocuklarımızın, ülkemizin geleceği, çevre açısından yine zararlı şeyler parayla satılsın, parası olsun ama bunun vergisini kaynakta keselim.
Bu yeni hayatımıza giren kanuni bir düzenleme, geri kazanım katılım payı GEKAP diye kamuoyunda adlandırılıyor. Bir aylık bir uzatma verildi bu ayın sonuna kadar. Bugün İstanbul Mali Müşavirler Odamız Şişli Temsilciliği vasıtasıyla TESMER eğitmenimiz Serkan Sünmez arkadaşımız meslektaşlarımıza, Perpalılara bu konu tüm detaylarıyla işleyecek. Dolayısıyla önümüzdeki aydan itibaren başlayacak bu beyanname ve bildirimle ilgili kafada takılan soru işaretlerine cevap verilecek. Eksik yönleri de ele alınıp kanun düzenlemede bunların giderilmesiyle de ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı'na ve ilgili bakanlıklara bu konuda talepte bulunulacak. Bu seminerin hem Perpa'da bulunan meslektaşlarımıza, Şişli meslektaşlarımıza ve Perpalara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
31 Aralık'ta çıkan bir yönetmelik, 10 Aralık 2018'de çıkan Çevre Kanunu düzenleyen 7153 sayılı kanunla ilgili ilave edilen ek 11 maddede geri kazanım katılım payı ile ilgili meslektaşlarımızı bilgilendirme amacıyla düzenledik.
Çoğu meslektaşımız bu yasanın farkında değil. 29 Şubat'ta aslında beyan dönemiydi. İdarede, TÜRMOB'da görüşme yapıldı bakanlıkla. 30 Mart'a ertelendi. Dolayısıyla bu ertelemenin sonucunda da tekrar biz de meslektaşlarımızı bilinçlendirmek ve kanunla ilgili yapılması gerekenleri anlatma amacıyla bir seminer düzenledik. Geri kazanım payının kim uygulayacak, nasıl uygulayacak, mükellefi kimler olacak? Gerçekten çıkan yönetmelikte de yasada da açıklar var, boşluklar var. TÜRMOB, Odalar Birliği, Çevre Bakanlığı dün için bir çalıştay düzenlendi. Umarım bu çalıştaydan biz meslektaşların üzerine kalmayacak akılcı bir sonuç çıkar.
Yaklaşık olarak her 2 ayda bir 5 başlıkta eğitimlerimizi değiştiriyoruz ve meslektaşlarımızın bilgisine, hizmetine sunuyoruz. Yaklaşık olarak 46 eğitmenimiz var. Bu eğitimlerde gecesini gündüzüne katan gerçekten onların hepsine hem odam hem TESMER, İstanbul TESMER Şubesi hem şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Tabii değerli dinleyici kitlemiz, mali müşavirlerimize, stajyerlerimize ve meslek emekçilerimize de teşekkür ediyorum. İstanbul Mali Müşavirleri Odası olarak sürekli olarak meslektaşlarımızın yanında onlara destek vermeye devam ediyoruz.
PERPA B Blok Mithat Yümlü Toplantı Salonu'nda gerçekleşen semineri TESMER İstanbul Şubesi Eğitmeni Serkan Sünmez verdi.
GEKAP nedir? Geri kazanımın minimize edilmesi üzerine kurulmuş bir sistem. Aslında çevre kanununda yapılan bir değişiklik. Doğayı korumak ve doğaya verilen işte ambalajın her türlüsünün geri dönüşümünü sağlamak ve minimize etmek maksadıyla yaratıldı. İlk ayağı neydi? Poşet uygulamasıydı. İşte plastik poşetler ilk ayağıydı. İkinci ayağı da ambalajlar. Son ayağı da depozitolu ürünlerle tamamlanmış olacak. Dünyamız biliyorsunuz kirleniyor. Ambalajlarla daha çok kirleniyor, plastiklerle daha çok kirleniyor. Dünyanın tamamında olan bir uygulama Türkiye'de de yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Tüm ambalajlar artık belli bir bedel karşılığında piyasaya süren, o ambalajı tüketiciye ulaştıran kişiler tarafından bir bedel karşılığında ödemesi talep ediliyor ve bu genel bütçeye gidecek. Genel bütçeden de ümit ediyoruz, çevre kanunu öyle çünkü, belediyeler aracılığıyla bunun geri toplanması, bir daha tekrar doğadan temizlenmesi amaçlanmış durumda. Doğru soru şu: kim GEKAP'ın dışında değil? O kadar geniş bir yönetmelik, o kadar geniş bir açıklama yapıldı ki bugün bir çiçek saran, köşede bir çiçek saran, çiçeğe bir aranjman yapan bir çalışan da ya da o çiçekçi de bu GEKAP'ın kapsamına giriyor. Bugün işte burada bulunan birçok meslektaşımızın işte ofisinde tükettiği bir plastik bardak da GEKAP'ın kapsamına giriyor. Birçok sanayi kuruluşu da GEKAP'ın kapsamına giriyor. Bu boyutlanabilir, kontrol edilebilir bir durum değil. Boyutu çok yüksek. Bu nedenle aslında bugün eğitim yapıyoruz. Tavsiyemiz nedir? Kaynağında kesilmesi. Yani ambalajı üretenden Daha üretim aşamasındaki ambalajı satın alan üretici, bunu piyasa süren üreticinin aslında bunun ambalaj esnasında GEKAP'ını ödeyip süreci bitirmesi. Ama şu andaki yapı o değil. Şu andaki yapı <laughs> tamamen kullanım üzerine kurulu. O yüzden çok zor bir süreç.
Seminere yoğun katılım oldu. Mithat Yümlü Toplantı Salonu tamamen doldu.